Emre geriye. İyi bir pas gelmedi. Talih'in şutu. Defansa çarptı top. Sami bastı, aldı topu. Sami şut. Yanalarda. Emre ters tarafa. Faruk. Faruk iki kişinin arasından çıkarmaya çalıştı. Top kaybı geldi. Murat. Murat basit bir hata. Uzaktan bir şut. Out. Topun başında Talih var. Talih Can'la paslaşarak kullanmışlardı. Can. Can'ın ortası Talih. Top kaleci Osman'da kaldı. Osman hızlı başlıyor. Korner. Köşe vuruşu. Bir köşe vuruşu daha kullanacak Karahacip. İyi bir orta gelmedi Emre. Emre'nin pası. Defans kademeye girdi. Mehmet. FC Çankaya'da Mehmet'e top. Mehmet ters taraf düşüncesi. Top Osman İşcan'a kadar geldi. Mustafa birebir oynayacak. Mehmet'ten kurtarabilecek mi? Kurtaramadı. Top hala Mustafa'da. Mustafa topu kurtardı. Mustafa dışarıya. Defans girdi kademeye. Top Emre'ye kadar geldi. Emre yan tarafa Hacı Ahmet. Emre en geriye Osman. Osman uzun oynuyor. Tunahan iyi aldı önüne. Tunahan şut, harika bir gol. Karahacip 1-0 öne geçiyor bu golle. Murat iki kişinin arasına girdi. Top kaybı geldi. Tunahan uzun bir top. Sezgin kafa koydu.
Sol, sol, sol.
Tehlikeyi önlüyor. Kaleciden uzun bir top. Talih geldi oraya. Talih Sami ayağından aşıyor. İyi bir kontrol gelmedi. Top Can'a kadar gelmişti. Can. Can Çırağı terse. Talih. Talih şut. Top çerçeveyi bulmuyor. Out.
Mustafa. Geriye Yusuf. Ahmet. Hacı Ahmet. Hacı Ahmet'ten bir hata. Sami Avşar topa yetişemedi. Top Talih'te kaldı. Talih pası Sezgin. Sezgin şut şansı arıyor. Sezgin kayarak Yusuf'un bir müdahalesi var. Topu takımına kazandırdı. Şimdi Tunağan. Tunağan'ın pası Mustafa. Mustafa'nın şutu Mehmet'e çarptı. Korner. Köşe vuruşunu Mustafa kullanacak. Mustafa paslaşarak kullandı Yusuf. Yusuf'un ortası. Tunağan'ın kafa vuruşu. Uğur'a çarpan top kornere çıkıyor. Uzaklardan bir şut. Direğin hemen yanından avuta çıkıyor. Yusuf Uğur içeri alıyor topu. Skor 2-0. Uğur Açay'dan hata. Can ayağından hafif açmıştı. Sezgin iyi kurtardı topu oradan. İki kişinin arasına girince top kaybı geldi. Tunahan ilerliyor. Şutu. Çok sert bir şut ama çerçeveyi bulmuyor. Tunahan. Yusuf. Mustafa tekrar Tunahan. Tunahan pası Yusuf tek oynadı. Tunahan tek toplarla çıkmaya çalışırken pas hatası geldi. Karahacip takımında. Top Talih'in önünde kaldı. Talih ara pası düşüncesi, kayarak bir müdahale var. Top tekrar Talih'te. Talih, Can, Can'ın ortası. Sami'nin bir baskısı vardı. Emre uzun top. Mustafa. Mustafa. Mustafa pası Yusuf. Yusuf'tan Mustafa düşüncesi. Top karambolde kaldı. Uğur Açay topu uzaklaştırıyor. Out. Uğur yerden başladı. Sezgin. Sezgin uzun bir top. Top geçecek mi? Hacı Ahmet dokundu topa. Can yükselmişti. Tunahan dokundu Emre. Emre'nin pası geçmedi. Can'dan basit bir pas hatası Yusuf. Tunahan. Tunahan'ın pası Mustafa.
Mustafa çıkartıyor Fevzi. Fevzi'den Tunahan. Tunahan tekrar Fevzi. Orta şansı. Top Fevzi'nin önünde kaldı. Fevzi çıkartıyor Mustafa Uğur Açay. Atak şansı. Şimdi FC Çankaya'da Sami kurtardı. Direkt kaleye Osman İşcan. Bu sefer de Osman İşcan geçit vermiyor. Mehmet. Can göğsüyle yumuşattı topu. Can şut out. Fevzi. Fevzi'nin şutu yandan out. Sezgin pası Talih. Mehmet Sezgin. Pası Salih. Ara pası çok güzel Murat. Top yan ağlarda, köşe vuruşu kullanacak FC Çankaya. Topun başında Murat var FC Çankaya takımında. Murat baktı arkadaşlarını ortalıyor. Talih'in kafa vuruşu. İsabet yok. Fevzi kaleciyle karşı karşıya. Talih Ağaçay'dan kritik bir kurtarışta. Kaleye uzak bir noktadan friki kullanacak. Tunahan çıkarttı Mustafa'ya. Mustafa'nın şutu. Direğe çarpan top. Kornere çıkıyor. Karahacip takımında topun başında Fevzi var. Fevzi ayağının dışıyla ortası. Mustafa'nın kafa vuruşu yandan out. Sami. Talih tekte oynadı. Sami koştu. Ortası. Harika bir orta geliyor ama top Hacı Ahmet'te kaldı. Hacı Ahmet yükseltiyor Fevzi'ye doğru. Uğur çıktı. Fevzi'nin topa dokunmasına izin vermedi. Şimdi Uğur. Uğur'dan Can. Ters tarafta Murat. Murat, Sami düşüncesi. Top hızlı. Sami çizgide tuttu topu. Şimdi Murat. Murat'ın pası Can. Can ters tarafa harika bir pas. Sezgin dışarıya çıkartıyor. Talih'in şutu. Emre ayak koydu. Şimdi kontra atak şansı Mustafa ile Karahacip takımının. Mustafa'nın pası Emre. Emre çekti topu, şut şansı arıyor. Basit bir pas. Mustafa tekte. Tunahan'ın şutu defans ayak koyuyor. Şimdi Emre defans girdi araya. Talih pası. Talih kaleciyle karşı karşıya kaçırıyor. Sami'den harika bir pas gelmişti ama. Murat. Sami Murat. Köşe vuruşu kullanacak FC Çankaya. Murat var topun başında. Murat yerden Talih, tekrar Murat. Murat'ın şutu. Yusuf'a çarptı Murat. Kaleci için kolay bir top.
Orta Tunağan dokunamadı. Talih orada. Top bir anda Hacı Ahmet'te kalmıştı Yusuf. Yusuf şut şansı tanımadı. Sezgin ona. Talih. Sezgin. Pası Can. Can'ın pası Murat. Sami. Can. Ters tarafta Talih. İyi paslaştı FC Çankaya. Talih. Şut Osman'ın kucağına. Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çalıyor. FC Çankaya Karahacip karşılaşması kaldığı yerden devam ediyor. İkinci yarı hakemin düdüğüyle başladı. Sezgin. Mehmet. Cristiano Mehmet. Ters tarafa Talih. Kafasıyla iyi bir kontrol. Zor bir toptu. Talih. Talih. Sami'ye doğru harika bir orta. Sami'nin kafa vuruşu. Top çizginin üstünden out'a çıkıyor. Talih. Şut. Kalecide kaldı top. Uzun bir top. Mehmet kafasıyla dokundu. Fevzi. Mehmet ters tarafa Murat. Murat. Murat'ın pası Talih. Talih şut şansı arıyor. Talih'in şutu defansa çarpıp kornere çıkıyor. Talih'in şutu baraja çarptı top. Sami şut direkten dönüyor top. Ortalık karışıyor. Hakem devam diyor. Şimdi Mustafa. Fevzi kaleye baktı. Top filelerde. 3 oldu. Karahacip farkı iyice açıyor. Can pası Talih'e. Talih dışarı çıkartıyor Sami. Sami pasında isabet yok. Tunahan kaptı topu. Tunahan ara pası. Emre. Emre'nin ortası. Yusuf dokunamıyor. Talih'in topa bir müdahalesi var. Sezgin top uzaklaştı. Şimdi Murat.
Murat'ın pası Sami. Sami ortası. Defans kademeye girdi. Sezgin. Araya Sezgin topu bıraktı. Top kaybı geldi. Mustafa. Mustafa'nın pası Emre. Emre içeriye doğru girdi. Emre. Pası Tuna. Tuna'nın plasesi üstten out. FC Çankaya'da Talih var topun başında. Talih baktı. Kaldırıyor topu. Can volesi. Sami'den iyi bir vuruş gelmedi, out. Köşe vuruşu kullanacak dışarıya. Tunahan ortası. Mustafa'dan bir röveşata denemesi. Başarılı bir röveşata denemesi değil. Can kaleciyle karşı karşıya. Can. Şutu Osman'da kaldı. Top tekrar Can'da. Can kaleciyi yatırıyor ama topu kaleye göndermiyor. Şimdi Can pası. Talih uzaklaştırdı. Mehmet'e kadar geldi. Mehmet şut! Yanalarda. Tunağan pası. Harika bir şut Mustafa'dan. Talih kucağına doğru gelince topu çelmeyi başardı. Hakem oyna dedi Mustafa. Mustafa iki kişiden kurtardı. Fevzi şut şans arıyor. Fevzi Mustafa'ya çıkarttı. 4 oldu. Mustafa dışarı. Fevzi. Fevzi'nin sert şutu. Uğur topu kornere çeliyor. Köşe vuruşu kullanacak. Yusuf ortası. Fevzi'nin kafa vuruşu out. Mehmet. Sami tekte Sezgin. Yerden Talih. Talih pası. Sami. Sami çıkarttı. Orta. Korner. Sezgin'in ortası. Defansa çarptı. Kornere çıktı. Sezgin ortası. Kimse dokunamadı. Sami'nin önünde kaldı. Sami'nin şutu Osman. Osman İşcan. Yusuf'un bir baskısı var. Uğur çıktı, topu kontrol etti. Uğur riskli hareketler. Uğur. Hakem faulü çalıyor. Sezgin'in şutu top filelerde. Harika bir gol.
Aferin Can, aferin. Can araya girdi. Can pası. Hakem faulü çaldı. Avantajı oynatmıyor.
Hadi hocam.
Sami Avşar var topun başında. Sami'nin pası geçmedi. Sami Murat'a harika bir pas. Out. Yusuf geriye. Osman.
Kart görmüyoruz, top oynuyoruz hadi.
Mustafa güzel kurtardı. Mustafa şut. Harika bir gol daha. Talih Murat. Murat'tan Sezgin. Sezgin ortası Talih'e doğru. Osman çıktı, topu kontrol ediyor. Emre kendi kalesine doğru yöneldi. Osman'a, Osman'dan büyük bir hata. Murat. Murat ayak koymak istiyor. Hacı Ahmet topu uzaklaştırdı. Fevzi. Tunahan. Tunahan'ın pası. Fevzi. Fevzi plasesi Mustafa tamamlıyor. Fark iyice açılıyor. Sezgin yerden Talih şutu Osman. Kritik bir kurtarış daha. Köşe vuruşunu Sami kullanacak. FC Çankaya'da Sami arkadaşlarına baktı. Ortası Murat. Murat'ın ayağının üstüyle şutu. Out. Mustafa, Can'ın baskısı vardı. Sezgin topa dokundu ama Fevzi, Tunahan. Tunahan topu kaldırıyor. Defansta Mehmet topa yükseklik kazandırıyor. Can.
Hocam gördünüz değil mi?
Tunahan pası. Emre, Emre'nin şutu top filelerde. Talih baktı kaleye. Osman. Güzel bir beşik aldı Tunahan. Can kaptı aldı. Faul.
Mustafa. Mustafa güzel kurtardı. Pası Emre. Emre'den Mustafa düşüncesi. Mehmet girdi araya. Mehmet. Hala Mehmet'te. Mehmet kaleye baktı. Şutu direğin hemen yanından out'a çıkıyor. Mustafa sert şut. Out. Talih kafasıyla direkt kaleye. İsabet yok.
Abdullah. Kopsana oğlum
Sami Fevzi ile bir mücadelesi vardı. Şimdi Tunahan. Tunahan, Mustafa. Mustafa'nın sert şutu. Uğur'a çarpan top kornere çıkıyor. Can süratlendi. Can. Can pası Murat. Murat tekrar Can. Talih kaleciyle karşı karşıya. Osman topu kornere gönderiyor. Köşe vuruşunu Talih kullanacak. Talih ortası Sami. Sami şut, harika bir gol ama hakem çizgiyi geçmedi diyor. Şimdi Tunahan topu filelerle buluşturdu. Hakem de müsabakanın son düdüğünü çalıyor.